Ben şimdi Benten'e dönüşeceğim.
Oğlum alışman gerekiyor.
Sen, sen, sen alışkınsın kanka.
Senin alışman gerekiyor.
Ali sen hadi alışkınsın.
Senin alış, sen alışkınsın kanka. Bak siz ikiniz alışkınsınız şu an.
Her gün fantezi.
O iyi.
Ben iki el bağlamaya alışkınım. Tek olmuyor.
Gel bağlatmaya.
<laughs> Arkadan, arkadan böyle bağlıyor ya.
Tek bir kendimi kötü hissettim.
Şöyle mi bağlı?
<laughs> Yo direkt yata yatağa
Ha bağlıyorum ya.
Hangi, hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
bağlanıyor ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kelepçe ile bir gün geçireceğiz. Yanımda Tuğra, Taha, Emirhan var. Hoş geldiniz beyler.
Merhaba. Hoş bulduk.
Kasenin içinde cezalar var. Bunları ilk önce takımları seçeceğiz. Kimin cezayı çekeceğini. Ondan sonra cezayı çekeceğiz.
Bitireceğiz.
Hazırsanız videoya başlayalım. Devam edelim. Taha'nın da uykusu varmış. Uykun geçti.
Lan
<laughs> Tut onu, tut onu.
kardeşim, bu bir savaş.
Evet tek tek başına burada beraber hareket ediyoruz.
Al şu. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dur dur dur.
Şş, kanka tamam bir durun oradan.
Dur oğlum dur.
Bir dur dur.
dokuz milim pat pat.
Ben
dokuz milim pat pat. Mermileri kat kat.
dur dur a- koydum bir dur.
Çekmesene a**ına koyacağım şimdi seni.
Ne? Ha?
Belayız lan bugün.
Gel konuş.
Bugün belayız lan.
Yavaş yavaş.
Tur bağırma.
Bağırma oğlum.
Bağırma bağırma mal.
Ev, Efruz'un annesinin <laughs> çok güzel bir sesi var.
Depresyondayım, aldatıldım.
Kanka şaka yaptım.
Hatırladın mı lan beni?
Hatırladın mı lan beni?
Bak kamera. Sola kay sola.
Kanka buradan hızlıca gidelim.
Önce Ta kardeşim konuşacak, sonra ben konuşacağım. Bir saniye kardeşim.
Bugün depresyondayım. Bak kaş, kaşım bile kalktı, bir durur musun? Bana dokunma sakın, temas etme. Depresyondayım, aldatıldım. Altı editleri başlamış bu aralar. Bak gözüm bile kendine gelemiyor.
Yani. Dur ne yapıyorsun?
Oğlum kolum kolum.
Dur kolun kaldı dur. Gel. Heh.
Ya oğlum mal mısın sen çocuk ya?
Arkadaşlar böyle hareket etmesi çok zor.
Ali bak Ali bak bak. Bak bak Ali bak bak Ali. Ali bak bak bana bak.
Heh. Beni sırtına al, beni sırtına al.
Seniz oğlum. Evet arkadaşlar, e, ekiple alakalı
Kardeşim gel buraya gel.
Koş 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 koş.
Instagram storylerime bakarsanız e, bilgileri göreceksiniz.
Koş onu Taha'ya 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 Taha'ya.
Açıklama açıklama yapacağım bu
Öleceğim şimdi.
Taha'ya git Taha'ya gitsene.
videodan sonra. Bana gelme.
Ronaldo kafası atacaktım da bu koşamadı. Taha gel oğlum. Taha. Taha. Neyse.
Ronaldinho bu.
Burada da söz dinlemiyor.
Öpme kardeşim beni, öpme ya. Ya bir saniye bir saniye.
Ondan sonra ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Elim acıyor.
Abi millet tip tip bize bakıyor kanka, Allah belanızı versin ya. Bir de el
Bir dakika, bir dakika bir şey yapacağım.
Bir de kanka fantezi
Bir dakika, bir dakika.
olmadı kendiniz.
Bir durun.
kelepçeleriyle beraber.
Araya gir. Hadi eyvallah.
Oğlum nasıl oldu?
Yürü şimdi yürü.
Kanka ben niye önde kaldım?
Kanka yürüyün.
Ya ben bunların beyninden şüphe ediyorum Allah çarpsın.
Sen sen Suraleysin. Aa, aa, aa.
Yapma yapma yapma.
Çekiştirmeyin, ben bunları sonrasında kullanacağım ama.
Be.
Getir kolunu getir.
Nerede kullanacaksın?
Ben Anakonda tufanda bunu kullanıyorlardı. <laughs> Bana arkadaşlarım kendi aralarında Anakonda tağı derler. Arı gibiyim, sokarım. Anakonda tağıyım.
Kanka işte öyle olmaz. Öyle.
<laughs> Yapma.
<laughs>
Ya ne yapıyorsunuz oğlum?
Çekiştirmiyorum. O zaman bu oyunun amacı ne ya?
Onları çek kameraman.
Arkadaşlar bakın şimdi, ee, bakın şimdi.
Hı.
Ne yapacağız biliyor musunuz? Bütün cezaları o
Ha.
Ne git git yap.
ya Yaptıracağız.
Kıraathane, keşke cezada kıraathaneye şimdi girme <laughs> olsaydı. Orası abiler merhaba.
C Cerrahpaşa.
Merhaba yol. <laughs> Ne yapıyor bu?
Ya bak, bak, bak.
Ha, özel taklitler alsın yüceltir.
Tamam.
Dur oğlum dur, tam millet bakıyor.
Kanka yapma vallahi acıyor. Kanka harbi acıyor. Oo.
Tura gel, Tura gel, Tura gel. <laughs> O nasıl bir bağırış lan?
Oğlum araba çarpıyor lan.
O bir ara bir girdi zannettim.
Kemerim açıldı oğlum. Kemerimi kim açtı?
Emirhan bir inledi az önce, gerçekten bir şey girdi zannettim.
Oğlum biri benim kemerimi açmış. Nasıl açtınız a**ayım?
Benim özel yeteneklerim var bu konularda.
Emirhan'cığım konuştuğun zaman bana yakın konuş.
Tamam.
Bu
Ben sana her
Mikrofon burada.
video çok fazla artı on sekiz oldu.
zaman yakınım kardeşim.
Eyvallah canım benim.
Küçük yaştaki izleyicilerimden özür diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar yüzde doksan sekiz mi seksen sekiz mi ne abone olmamış. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Üye olsanız üye, Allah rızası. Aminlerim amlananım.
Bak dur şöyle beyler, pillerimiz yok, pillerimiz beyler.
Ha ha. Ve arkadaşlar ilk gösterimler artık üyelere özel olacak.
Çekme çekme.
Üyelere özelde katıla girmeyi unutmayın.
Kanka dursana.
Öyle. Kanka kopmayacak, devam et.
Dur.
Ay elim kaldı burada.
Bir dakika, bir dakika.
Aa! O acıyor, Allah çarpsın acıyor.
Bir dakika kanka, bir dakika. Kanka bir dakika ya. Durun oğlum ya.
Allah çarpsın omzum çıktı.
Canımı sıkıyorlar ya.
Yemin ederim omzum çıktı.
Bak sigortanız yok, yapma.
Aa kanka benim omzum sıkıştı ya.
Az daha var.
Yemin ederim.
Oğlum biz yine niye her videoda rezil oluyoruz ya?
Lan oğlum bari arabam biz yanımızda olsaydı.
Kanka harbi sikim hiç böyle milleti alana sik klasmış dediği bir videomuz yok ama koyayım.
Harbi oğlum ya. Full rezil oluyoruz kardeşim ya.
dokuz milim pat pat, mermileri kat kat.
Tamam bak böyle yapalım Emirhan.
Kanka sen öne git, ben seninle aynı yerde kalamam.
Gel Ali. Ali. Ali bir saniye bir saniye.
Çabuk öne git sonra.
üç, iki, bir. Medine'ye varamadım.
Dinle. Koydum, yapmayın şunu ya.
Tamam tamam.
Ben sana kamera önüne gelip durma.
Medine.
Sana ne abi, neyi söylüyoruz ya?
Evet. Sana ne kardeşim?
Varamadım Medine'ye vara.
Videodan sonra başlayacak açıklama yayını.
Medinelere selam.
Medine'lere selam.
Medine
Çatışmaya devam. Tamam millet sen Medine'nin annen olduğunu biliyor ki.
Tövbe estağfurullah.
Ha susun, videodan sonra videodan sonra açıklama açıklama yayını yapacak şimdi amına.
Kimse an Efruz'un annesinin isminin Medine olduğunu bilmiyor.
kimse Efruz'un annesinin umurunda değil.
Öne bak, öne bak, Berkin evrene bak, Berkin evrene bak.
Yok ev, kimsenin annesi neyse neyse boş ver ya.
Tamam sen sus bırak.
Çeksene orru.
Tu kaldırıp yürüyecek bozkurdum.
Çabuk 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 çabuk. Bozkurdum.
Kaldırıp yürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Tamam yeter oğlum hadi.
Emirhan.
Oğlum.
<laughs> Gel gel gel.
Patates. Oğlum çok zor gerçekten bak böyle yürümek, hareket etmek gerçekten zor.
Keşke ben keşke annemden öğrendim.
Abdülkadir huya kule necetli yar. Oğlum rezil olduk lan.
O değil de Taha'nın ayakları niye kırk iki numara?
Artık kanka gerçekten gerçek bir ceza yapalım.
Berkin gel.
Evet.
Gerçekten bir ceza yapalım.
İlkini sen seç.
Evet arkadaşlar, bir tane de mo- moderatörümüz var kamera arkasından. O bizim e, cezalarımızı çekecek. Çek çek.
Oğlum gel lan buraya.
Çeksin.
Gel Baran gel. Adı Baran.
Çeksin.
Resident Evil akşam yemeği.
Kağıdı versene.
Baran, Baran moderatörümüz arkadaşlar bize.
Baran çek cezayı. İlk önce ceza çekilecek.
Bir de kardeşim var. İsmi ne?
Bir susun. İlk önce ceza çekilecek. Ondan sonra da cezayı kimin çekeceği takım çekilecek. Sendeyiz.
Çek artık bir tane, ne yapıyorum? Boş olacağım ama. Ne yazacak pankarta?
Tamam bu mu? Bir dakika bu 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 bekleyin bekleyin bekleyin. Oo.
Ters. Ters ters.
otuz saniye twerk.
Yes. Kim yapıyor?
Evet arkadaşlar otuz saniye twerk geldi. Bizim takımımızda zaten felaket bir twerkçü var ama burada Milli Türkiye Kadın Twerk Yapış Kamp Şampiyonu Taha ve Emirhan. Umarım onlara çıkar. Barancım takımını da seç. Barancım bir karıştır.
Karıştırıyorum.
Ay onlar kırmızıymış.
Bunlar mavi takım, biz kırmızı takımız ona göre.
Aç.
Ben o twerk'ü benim de yapmam.
Oğlum kırmızı ya.
İşte bu!
Çak çak çak.
Dikkat et.
Ben arkadaşlar ben yalnız benim yaptığım gibi
Sen botla şimdi twerk atar mısın kardeşim?
Kanka çocuklar.
benim yaptığım gibi duvara yaslanarak atmasını istiyorum Taha'nın ve Emirhan'ın da.
Evet ben de.
Kanka benim travmam var.
Ya bari burada.
Annem bak
Tamam ben yapacağım.
Kanka yalan, yalan söyleme.
videodan sonra bir mikrofonu uzat.
Twerk yapmak böyle yapmaya benzemiyor.
Kardeşim. Annem beni aradı. Oğlum sen ne yapıyorsun dedi. Bak annem izliyor bu videoyu.
Acıyorum. Sizin halinize acıyorum kanka.
Ama cezadır arkadaşlar, biz ağlamıyoruz, ben yaparım.
Yap. otuz saniyeyi başlat.
O sırada kamera arkası.
Başlatın otuz saniyeyi.
Bekle.
otuz saniye başladı.
<laughs> Kanka tiplerini çeksen keşke. Ben bunu beğenmedim. Ben bunu
Biraz ben.
yirmi
Oo.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt.
iki yaşında adam, yirmi iki yaşında adam.
on beş. Oğlum yeter. Oğlum yeter.
on beş saniye daha devam devam.
Yeter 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 yeter.
Ya bunlar twerk atmıyor. Bunlar zıplıyor ya.
Kıvırt abi kıvırt.
Oo, oğlum.
Bak abi. Ya bak bak.
Oğlum adamlar korna çalıyor bize, manyak mısın?
Utanıyorum, utanıyorum. Bunlardan utanıyorum da.
otuz. Tamam yeter yeter.
Oğlum adam geçen otobüsçü bize korna falan çalıyor.
Oğlum adam geçen korna çaldı minibüs şeyle amına.
Minibüs yolcu bekliyor gerizekalılar.
Lan ne yolcusu, manyak mısın, adam twerk'ümüze korna çaldı.
Ben ben Taha'nın twerk'ünü saymıyorum. Ben bilmiyorum.
Lan ne alaka oğlum, en çok ben kıvırdım.
Böyle twerk atıyor.
En çok o kıvırt.
Böyle Taha böyle twerk atıyor bak.
Twerk uzmanından izleyin.
Sen göster bakayım, sen normalde nasıl olacaktı?
Kardeşim no.
Normalde ne yapılması lazım?
Normalde yaparsın. Ben bir şey göstermeyeceğim.
Nasıl olması lazımdı?
Ben göstermeyeceğim.
Neyse gel.
Nasıl oluyor peki? Ben göstermeyeceğim.
Nasıl oluyor peki, göster bakayım.
Böyle oluyor kanka.
<laughs>
Benim çok şeyim geldi, küçük tuvaletim.
Kanka benim de tuvaletim var bu arada
Benim tuvaletim geldi.
Kanka benim çok küçük tuvaletim geldi.
ya.
Ma ne yapak?
Ya gelecek yeri şimdi mi buldun kanka?
Kanka benim de geldi bu arada, biliyor musunuz? Beyler.
Bana ne kanka, git işin.
Kanka ben ben.
Kaydı keselim, bir tuvalete girelim.
Kanka böyle girmeyelim bu arada harbi ya.
Ha bir dakika.
Kanka yapacak bir şey yok. Gelin.
Kanka ben tuvalete gideceğim, umurumda değil.
Tuğra'm istediyse götürürüm. Tahalar nerede?
Yürü, ben tuvalete gideceğim ya.
Onlar ne yapıyor?
Ben tuvalete gideceğim, yürü.
Onlar niye gelmiyor abi?
Ben girmek istiyorum.
Kanka öyle çek.
<laughs> Of tam da bizlik yer ha.
Kanka hayır ya. Kanka hayır ya.
Ya sus sus sus.
Ne yapıyorsun?
Sus.
Usanma hocam. Lan bir sus, işemeyeceğim ben.
Geç işe. Bak elini bırak, elini bırak.
Tam işe. Kanka elim içine girdi. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Git işe. Bekliyorum şu an. Şırrr sesini duymak istiyorum. Bak mikrofon. Tuğra Bey nerelisiniz? Tuğra Bey nerelisiniz?
A S M R işeme A S M R.
Allah gel.
Ben kopacak yapma yapma.
Kanka, kanka gel.
İçi aa.
Kanka
İçine bir işedim.
elini çek. Elini Allah.
Gel şuraya ellerini yıka. Çabuk ellerini yıka. Allah'ın belası. Tiksiniyorum. Tiksiniyorum.
Oh.
Kesme kaydı lan.
O kişi oldu dediğin yerleri sil.
Elini çek elini.
Ya yürü amına koyayım manyak. Bak.
Oğlum yapma. Ya yapmayın oğlum.
Ya Allah'ım ya.
Yine kopardılar
Niye
Salak
kanka.
götüme parmak yiyorsun?
mısın amına koyayım? Yapmayın diyorum.
Ben mi yapıyorum? Allah'ın belası çarpacağım şimdi ağzının ortasına.
Medine'ye varacağım şimdi görünce.
Dur.
Güzel espriydi, gülsene. Onu bunu bırak. Galatasaray'ın immom Immobile diyorum. <laughs> Allah söyle. Osimhen'i ne düşünüyorsun?
Ben hiçbir şey düşünmüyorum artık. Ben Fenerbahçeliyim artık. Ee, hava hava güzel, maç güzel, kötü arkadaşlar.
Fenerbahçe'nin Allah bela.
Kupa almak ve oynamak çok mutlu mutlu oluyorum. Bana layık oldu, bana layık olduğu için.
Kanka bir kere Fenerbahçe bilmiyorum ben ama bu sene bu sene yine ya Galatasaray ya da ikisinden biri. Kanka konuşacaksak beraber konuşalım. Osimhen transfer hakkında ne düşünüyorsun?
Ne konuş? O kim oğlum?
Osimhen kim?
Sana bir şey diyeyim mi?
Kanka ben futbol takip...
Evren Gay dedik, yalan söylemiyoruz arkadaşlar.
Şaka yapıyorum arkadaşlar, tanıyorum.
Futbolla ilgilenmeyen erkek.
Oğlum Galatasaray yeni transferi, salak değilim kanka, biliyorum.
Nasıl? Nasıl?
yüz milyon euro.
Ama ama kanka ben futbol takip etmiyorum şu an.
Sence nasıl bir transfer?
Kanka e, Osimhen'i alınca şampiyon olacaklarını düşünüyorum ama bu sene Fener şampiyon kardeşim.
Ama bence e, şey...
Ben takım tutmuyorum.
Neyse futbol muhabbetini bırakalım. Bizi biraz daha...
Ciro! <laughs>
Immobile! Neyse.
Ya siktir git ya.
Oğlum Ciro ile Immobile ne alaka kardeşim?
Ee, ülkece zor günlerden geçiyoruz. Taha klozetleri tıkıyor. İstanbul başkanım size sesleniyorum. Lütfen artık sesimizi duyun. Klozetler tıkandı. Taha tuvaletten çıkamıyor.
Yalan!
Şu, şu, şu çocuğa bir... Bunu çeksene, beni çekiyor ya.
Yalan! Bir dakika vallahi aklıma şaka geldi. Hasan boka basan. Gülün. Oğlum gülsenize.
<laughs>
Kanka gülsene a** koyayım.
Komik değil ya.
Utanıyorum. Yemin ederim ben bu çocuktan utanıyorum.
Valla bazen bazen bu...
Niye gülmüyorsunuz oğlum?
Popomu çekme.
Düşeceğim düşeceğim. Lan dur.
Geç squat yap.
Ne yapıyorsunuz oğlum lan?
Hiçbir şey değil.
Ah anam dur dur düşeceğim. Allah ayağımı <laughs> Bir daha atla, bir daha atla, çabuk bir daha atla. Yükseğe atla.
Oğlum araba çarpacak. Kendine panik attı, gördünüz mü?
Oğlum şunu kim kim döndürdü bunu?
Ne?
Bunu
Kendisi
Ya kendi kendine
kim
döndü, kendi
attı.
Ya evet arkadaşlar şimdi ikinci cezaları çekeceğiz.
kendine döndü.
Moderatör gelir misin? Cezayı çekebilir miyim?
Baran hadi Baran, güzel bir ceza çek kardeşim.
Çekiyorum.
Çekiyorum.
Lütfen güzel bir şey çek.
Çek ver güzel kardeşim benim.
Ha, oynadık ya biz ceza.
Hadi.
Oldu. Çek çek çektin mi?
Ver bana, bana ver, okuma, ver.
Ne?
İki dakika engelli taklidi yap.
İki dakika.
Oo, iki dakika ne oğlum?
Kanka bunu sen yapacaktın ya bu arada.
Evet. Takımı seçtim.
Oğlum bu kanka bu ceza değil ki Ali. Ali zaten normalde de engelli gibi ta hareket ediyor.
Bakın şu an Taha birinci dakikasını doldurdu.
Daha ceza yapmayı seçtim.
Az daha yürüse kıta değiştirecek ama.
Ha, ç ç aç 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 aç.
Gel.
Ver bana, bir dakika.
Tut abi. Aç aç
Bak mavi çıkarsa
Aç.
aç aç aç.
seni dövdüm.
Şimdi takım.
Kırmızı ya.
Mavi yes be.
Yes be! Yes be mavi.
Arkadaşlar.
Aa!
Bu Ali için ceza değil. Gerçekten ceza değil.
Oğlum süre doldu.
Çünkü Ali tamam yeter.
Ali'nin süresi doldu. Allah belanı versin ya.
Benim esprilerimi bana satmaya devam edin.
Esprimi, esprimi çalmayın.
Şimdi ben bunu bu arada bir şey diyeceğim.
Kardeşimin esprisini çalmayın.
Ha, video çekebilirim değil mi?
Ben ben çekebilirsin.
Ne yapacağız biz?
Ben bu sırada sizin yanınızda
Hayır, biz senin videonu çektik mi twerk atarken?
Aynen.
yapma.
Doğru, doğru çekmem.
Ben bu sırada sizin yanınızda bulunmak istemiyorum. Uzakta beklerim.
Evet evet.
Şurada yapacağım.
Yürüyek oraya doğru biz.
Evet evet öyle olsun.
Bak ışık olmayacak dedik.
Biz uzakta oturup.
Seni harbi s**tim ama ha.
Lan oraya gidene kadar ışık yapıyorum.
Ben oradan buraya kadar yapacağım.
Evet böyle yürüyeceğiz oraya doğru.
Buradan oraya kadar yapacağım.
Ne deli videosu mu bu?
Bana ne, evet ne oyum.
Gel şuradan yürüyek ama.
Ben Yusuf Şenliyim. Kardeşime de buradan selam, abime selam olsun.
Tamam iki dakika yapıyorsun.
Utandım ya.
Başladı.
Kanka dur koptu, dur koptu koptu dur.
Oğlum hadi hadi.
Kim geldi?
Yapacaksınız. üç, iki, bir başla.
Başladı mı? Emirhan <laughs> engelli diyor, onu yapacak. Arkadaşlar ben sakat oldum. <laughs> Kardeşim.
Yakala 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 çet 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 yakala yakala.
Kanka harbi bak elimde kalacak ama he.
Engelliye devam hadi hadi taklidi devam.
Ya.
Devam kardeşim ya. Ali yapmıyor
Kaç dakika? Bir dakika,
Sayaç açtınız mı?
ki.
iki dakikalık ceza mı olur kanka?
Ali yapmıyor.
Yap.
Allah'ım ben niye yapıyorum ama?
Yapsana bunu. <laughs> Ya iki
Ben bu yapıyor kanka, ben yapmıyorum.
Yap hadi devam.
dakika çok, iki dakika çok kanka.
Durdurdum haberiniz olsun.
Öyle bir şey yok ya kanka.
Yeter, iki dakika çok. İki dakika çok, iki dakika çok.
Devam et.
Beş
Devam
Diyorum ki.
saniye engel taklidi yap.
ediyoruz. Devam ediyoruz.
Kanka bak bak böyle yapacaksın.
Allah.
Devam başladı başladı çabuk yap yap. Alar da yap.
Millet bakıyor ya.
Alar da yap.
Evet engelliler, engelliler yolda yürüyor.
Arkadaşlar.
<laughs> Bak bak yürüyüşe bak.
Gel gel.
Arkadaş.
Gel gel.
Kardeşim biz yokmuş diye bak oğlum.
Çekmiyor çekmiyor.
Gel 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 dur dur dur.
Arkadaş. Bir tane nene var ya bir anda koşuyor. Onu yapacağım.
Yeter yeter.
Ha.
Yeter ya, bu kadar yeter ya.
Tamam kanka kaç dakika oldu?
Durdurdum devam. Son
Oraya doğru gideceğim.
Tamam bitti bitti.
otuz saniye daha yapamayacağım.
Tam oraya doğru gideceğim.
Yeter kanka valla bir dakika oldu.
Baray
Oraya doğru gidin.
Tamam de başladı.
abi kanka engel yapmıyoruz ki siz sarılıp yürüyorsunuz kanka.
Tamam bu kadar. Bana sabahtan beri amına koydum ben.
Kanka burada beş, şurada otuz saniye engel taklidi yapsana.
Ben hayatımda hiç öyle bir engelli görmedim. Ben hayatımda
Mikrofon nerede?
Yap yap oğlum engelli ol hemen.
engelliler.
Emirhan Yüksek'im ben engelliyim. Ben daha çalışkanım engelliyim.
La git lan. Zanı yap hadi oğlum.
Allah Allah. Kanka bak çekme diyorum, üçüncü çekiş ha.
Biz senin videonu bölemiyor. Çekiyorum oğlum tabii.
Allah Allah ya ya.
Allah. Tabii oğlum çekeceğim.
Son engelli taklidimi engelli...
Kaç dakika oldu ya? Sen de kapat şunu kanka. Kaç dakika oldu ama ya?
Bak bak kaç dakika olmuş.
Bana ne kanka? Bir buçuk dakika rek şey mi olur ya?
Beni de götürüyorsun, beni de bir dur ya.
Gel kanka gel, ne
Tamam son bir tane daha
Bir elli
yapacağız burada gel.
yapayım.
boyda Ali Arda Cevahir'de e, kameralara
Oraya gideceğim onu.
Oğlum yürüdünüz ama.
saldırdı.
Ben bana bakar mısın? Ben bir şey demek istiyorum.
Tam oraya gideceğim. Bana ne kanka? Kırmızı çıktı yerde ağladılar. Ondan sonra biz yaptık. Bize patladı.
Yakınlaştırma ağzına sokma.
Biz dedik ki büyüklük bizde kalsın, yapmadım.
Ağzına sokma.
İlk başta kırmızı çıktı.
Kanka oraya gitmeyin oğlum, adamlar
Tamam. Ben
Tam burada
rahatsız olur, gelin buraya.
ben ben bir dakika, ben son engelli taklidimi yapmak istiyorum.
oturacağım.
Ben Emirhan Yüksek. Çektim ya.
Seç.
Bana düzgün bir ceza.
Bana, bana güzel bir şey seç. Hadi güzel bir şey seç.
Bir durun oğlum, bir adamın sakin olun.
Bu sefer ben açmak istiyorum.
Yok Baran açtı oğlum, sen ne açıyorsun ya?
Bu sefer ben açmak istiyorum.
Hayır ben yakınlaştıracağım.
Ha bugün hiç açmadım. Hangisi? Bu mu? Hangisi?
Birini bırak.
Tamam.
Tamam bunu da tut.
Kameraya karşı açıyorum. Ters mi?
Tur abi çıktı.
Ne?
Tur abi.
O ne?
Bir dakika ördek yürüyüşü.
Bir dakika.
Gösteriyorum yürüyüşü.
Göster.
Oo.
Göz tuttum.
Kan biliyorum o yürüyüşü ya. Ördek taklidi yapacağız da yürüyüşünü yapacağız sadece.
Kabı
Yok sesi de çıkmıyor.
Yok.
bu ördek yürü.
Git askerde de ördek taklidi yapıyorum.
Ördek yürüyüşü diyor oğlum.
Bir tane seç.
Dur kanka şu an arkadaşlar şu
Hadi seç.
Ben tutuyorum sen aç, sen aç, sen aç.
an takım seç.
Seçti. Açıyorum.
Mavi, mavi, mavi.
Aa vallahi mavi. <laughs> Allah'ım şükürler olsun.
Sikerim yapacağım işi ya.
Vallahi bu ilk defa bir videoda var ya, çok şanslıyım ya.
Göreceğim, bizim iki tane kağıdımız kaldı onun içinde. En pis.
Tamam.
Ha doğru al.
O kağıtların üçü de orada mı duruyordu?
En pis
Hayır.
Bak buraya
cezasını
Yok yok aldı aldı.
Allah çarpsın yakarım Mefruz.
Yok aldı aldı.
En pis. Bir.
Baş.
Sağa yatacağız. Başla.
Lan düşüyorum dur.
Bir, iki.
Ah.
Kan koptu, dur dur koptu.
Oh.
Üç, iki, bir.
Ne yaptınız mı?
Başla. Ananı avradını s**eyim.
Oğlum kafamı kaldırırsam utanç.
Bak çık çık oradan.
Lan dur, elim gidiyor dur. <laughs> Lan, kim itti onu? Onu kim itti?
Saldır Emirhan'a saldır.
Onu kim itti? Onu kim itti? Onu kim itti?
Oğlum, lan.
Sen niye çocuğu itiyorsun lan?
Öyle şey yok.
He?
Kahpe seni kahpe.
Sen de yap lan.
Cezası yapın lan.
Sen...
Cezası yapın lan.
<laughs> Tamam bir dakika bir dakika mevzu çıktı. Kaçıncı saniyede durdu?
Ama ama nasıl taklattı?
Kaçıncı saniyede durdu?
Cezası yapın lan.
Kaçıncı saniyede durdu? kırk saniye daha yap, otuz saniye daha yapacağız. kırk saniye. Gel.
Ya bak düzgün yap şu cezaları.
Ali hiç
Gel, gel,
Düzgün yap.
çalışmadım Ali.
gel. Ananı.
Ali hiç çalışmadın mı Ali?
Bak kendimi yakarım, seni de yakarım.
Ama Tura harbi seni bu havuza atarım sağdaki.
At.
Lan dur dur dur.
Oğlum çok zevkli lan ceza.
Değil mi? Birazdan bize daha kötü cezalar.
Ha.
Çok yok.
Kaç dakika oldu? Gel.
Bu video boyunca gelmedi.
Bak.
Gel. Koptu yine.
Bak ben benimkini bir kere yaptım, beni bir dinle a**ayım ya.
Arkadaşlar koptu şu an. Acayip yoruldum. Ördek yürüyüş. Ben zaten bugün spordan çıktım.
Cana açılmışken ver.
Havuzdan yüzdüm. Yüzdüm. Evet arkadaşlar şimdi kaçıncı cezamız bu? üç mü? Üçüncü cezamıza geçtik.
Üçüncü cezamızı çekiyoruz. Sen çek.
Sen çekeceksin sen. Karıştır ama iyice. İyice karıştır.
Güzelce karıştır bak.
Karıştır.
Güzelce karıştır. Buraya koy.
Çek kanka, eline geleni çek ama.
Ver ben açıyorum.
Aç.
Aç. Bunu ben açabilir miyim? Ben açabilirim.
Ben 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 açmak istiyorum ben.
Tut lan. Tut. Tut.
Lan.
Benimkini tuttum benimkini.
Pardon reis, bana açtırmadı.
Dilen beş dakika.
beş dakika.
Oha.
Aynen öyle.
beş dakika yapılacak.
Abi şimdi o zaman şunları alın, şunlar renkler.
Ali bize çıkarsa.
Aynen.
Kimin yapacağı belli oluyor. Devam.
Vay sen kurban oldum ben.
Çek.
İnşallah mavi çıkar. İnşallah mavi çıkar.
Hadi Baran, hadi Baran.
Hadi hadi mavi seç lan.
Oğlum adamı bir rahat bırakın.
Mavi seç lan.
Tuttum reis.
Mavi seç lan.
İşte bu. Kırmızı işte bu. beş dakika dileneceksiniz lan.
Gel buraya gel.
beş dakika dileneceksin. Duydun mu lan? He? Köpek gibi dileneceksiniz kardeşim.
Ben bunu da elime aldım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum şu an üstüme geleni s**.
Oğlum ikiniz de köpek gibi dileneceksiniz lan.
Oğlum dur.
Köpek gibi.
Bak bak videoya da çekeyim.
Kardeşim yapma.
Oh.
Adamsın.
Hadi.
Bu şeye geçelim arkadaşlar.
Kardeşim.
Köpek gibi, dilenci gibi ikiniz de dileneceksiniz.
İkiniz de keserim burada bak. Ben bütün cezalarımı delikanlı gibi yaptım. Ali'den Ali Ali
Kanka gel şuraya şuraya.
Buraya zabıta, zabıta.
sikimde değil.
Kanka bura dedik. Bak bura dedik, şımarmayın kanka. Şura dedik. Şura dedik. Şımarmayın.
Neresi oğlum?
Ağlıyorlar ya. Sabahtan beri ağlıyorlar ya.
Bakın arkadaşlar.
Kırmızı çıktı. Üç kere kırmızı çıktı.
Bir şey diyeceğim bak, karşıda güvenlik var.
Birincisini iptal ettiler.
İnşallah buraya gelmez.
Bakın yorumlara da yazın. Ben bütün cezalarımı delikanlı gibi yaptım bak.
Çök buraya.
Kur'an çarpsın yaptım.
Evet.
Kanka gerçekten çok utandım.
Başladı.
Abi öğrenciyim ne olur abi.
Kanka kimse geçmiyor şu an, rol yapma.
Tamam dur rol yapalım. Öğrenciyim, okuluma gidiyorum, burs parasını ödeyeyim.
Kanka bak, bak kızlar kızlar geliyor izle.
Kanka bağırın dilenin, umurumda değil. Bağırın dilenin.
Dilenci köpekler. Hav hav.
Pardon, bir T L'niz falan var mı?
Oğlum millet sizin yüzünüze bakamıyor lan.
Neden gülüyorsun ya?
Utançlar.
Karnımız aç.
Bak bak dilendiği, dilendiği kızları görüyor musun? Şerefsiz haysiyetsiz.
İşine geldi, işine. Taha'nın işine geldi.
Arkadaşlar emmerciler yoruma çöksün.
Abi iyi akşamlar. Oğlum harbi verip para falan verirse ben çok utanırım.
Harbi oğlum.
Oğlum utan...
Gel Ali gel, Ali benle gel, Ali benle gel.
Reis bir su parası be. Abi o.
Ali ben gel, gel benle gel.
Bir tane on lira bana ver, alırız orada.
Pardon, bir T L'niz var mı acaba? Kanka her şey ben niye konuşuyorum ya?
Çek çek.
Kanka sen daha utanmıyorsun ondan.
Kanka bu konuşmuyor.
Ay gerizekalı fakirler.
Öğrenci.
Ay ay ay.
Evet çok.
Ay geri, al oğlum al. Paran al gerizekalı.
Kıyamam ben sana, kıyamam.
Buraya atın buraya.
Oğlum dilenin lan.
Oğlum.
Dileneceksiniz lan. Köpek gibi dileneceksiniz.
Bak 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 Taha bak bak bak.
Dilen dilen al al.
Bak o.
Ver ver ver.
Buna mahcupsunuz siz.
Evet mahcubuz abi, lütfen bir su parası.
Dilencisiniz lan. Dilen lan.
Abi lütfen.
Pis. Oğlum zabıta.
Burada dilenci var.
Ver ver on lirayı ver.
Burada dilenci var.
Gidin lan.
Benim paramı verin.
Hayır.
Oğlum
Oğlum
Benim paramı verin.
Parayı at parayı.
dilenin lan dilenin. Zabıtayı çağırırım buraya. Dilenin lan.
Parayı da atmadı lan. Parayı da atmadı, geri aldı.
parayı ver oğlum. Oğlum parayı niye geri aldın?
Hoş köpekler.
Utanmıyorsunuz mu lan?
Parayı geri verin lan.
Paramı paralarımı da aldım. Oh.
Kanka bizi gerçekten bu arada dilenci sanıyorlar.
Gel oğlum nereye gidiyorsun?
Harbi diyorum.
Ama kanka bak, Ali Arda dilendiği zaman kamerada görünüyordu.
Sen de gelsene önlerine.
Aynen.
Bize kamerada görünmüyor.
Aynen kamerada görünmüyor oğlum. Çok kötü duruyor şu an.
Ay gerizekalılara bak, dileniyorlar fakirler.
Oğlum harbi çok kötü lan Emir adam.
Üstüne başlarına bak gerizekalı.
Abi şu dilencilere bir yardım eder misiniz ya?
Sen sus.
Aa, vallahi bir su alacağız ya.
Oğlum ne bu?
Ya.
Oğlum utanmadan dileniyor musunuz
Suyu bulursa bana ver oğlum.
Oğlum adam diyor ki suyu bulursan bana da ver diyor.
lan Cevahir'in ortasında?
Reis bozunuz var mı ya?
Gel.
Abi var mı bozun?
Bizim belediyelere gelir seni hemen alırım.
Abi vallahi kusura bakmayın.
Ananın amı.
Oğlum bak kanka bir şey diyeceğim bu arada, zabıta falan diyorlar. Şş, beyler.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Bana ne abi? Pardon pardon
Tamam tamam.
Şu köpeğin hayatı <laughs> benden daha iyi.
tamam. Boş ver.
Köpeğin hayatı gerçekten benden daha iyi.
Oğlum abla bile güldü.
Ya bir tek zeki sensin değil mi Ali amına
Abla bile güldü lan.
Abla bile güldü.
koyayım?
Biraz da ta sen dilen lütfen al. Ben çok dilendim.
Hı.
Kanka böyle dilenci mi olur ama şu sa- saatim kaç para zaten benim. Ya pardon.
Oo Emirhan Ego'ya gel.
Ne egos kardeşim? Paramız var.
Nasıl aldınız peki Emirhan Bey? Kim aldı? Kısa saçlı.
Abla bozuk paranız var mı acaba?
Hangisi? Hangisi?
Şaka yapıyorum.
Kanka gerçekten kimse yüzümüze bile bakmıyor.
Sen şimdi zekaya gel kardeşindeki.
Bence bu kaslı abimde bir bozuk para vardır ya.
Öyle kardeşin amına koyayım ben.
Abi bozuk param var mı? Kanka ben ne yapayım da utanıyorum, yerin dibine girdim.
Oğlum milletin var ya yüzünüze bak.
Ta biraz da sen yap kalkak.
Utançsın. Taha sen yap lan.
Lan ne bileyim oğlum, ben elimi açtım bekliyorum.
Ya desene akbil dolduracağım abi, yardım edin biraz.
Elimi açtım bekliyorum kardeşim.
Al tak şunu.
Kanka böyle bekleyerek ben sabaha kadar beklerim böyle.
Böyle bekleyecek kardeşim.
Taha biraz bak şu aha abiden dilen şeyden abladan.
Ha dilen kadından dilen. Ka- kanka yeter gel yeter gerçekten yeter ya.
Allah senin belanı versin. Utanıyorum. Yeter yeter oğlum yeter.
Beş dakika beş.
Boş ver.
Ben daha istemem kanka, hepsinden ben istiyorum.
Oğlum kanka bir dakika, ördek cezasını bunlar tam yaptı mı?
Ya Taha çok konuşma, dilen amına koyayım ya.
Yok kanka düzgünce yap, onlara da çıktığında biz dileyelim.
Köpek.
Merhabalar.
Dur dur. Kovalarını
Kanka yapmayın yeter.
Dilenci biz.
Gerçekten yeter.
Allah enayi parası iki lira. Oğlum utanmıyorsunuz lan burada dilenmeye. He?
Oh. Oğlum paralarımız düştü lan.
Ya yine çıktı yeter ya.
Kısa günün karı üç T L kazandık.
Oğlum yemin ederim
Kaç dakika oldu video?
Kısa kanka yeter artık ama harbi.
hiç bu kadar, hiç bu kadar, tamam hiç bu kadar
Bak ben her şeyi ben yaptım. Gel.
Tut tut.
utanmamıştım.
Vermiyorum.
Kovayı tut.
Yemin ederim hiç bu kadar utanmamıştım.
Emirhan ne dese haklı kanka bu arada.
Kanka bu arada ben yaptım mı düzgünce?
Evet.
Ama benim yerime de yapmadın mı?
Dürüst ol.
Sen hiç yapmadın.
Benim yerime de yapmadın mı?
Sen gerçekten
Ara, aramızdaki mesafeyi koru.
Işığa gelin, buraya gelin, buraya gel,
Kanka mavi mavi.
Aramızdaki mesafeyi koru.
buraya gel.
Gel gel buraya gel.
Arkadaşlar hepsini mavi yapacağım.
Buraya gelin beyler.
Ben
Ver ben açıyorum ben ben.
Ben
Zeybek oynamak
Oğlum
ben açacağım.
Kanka.
üç kere açtınız, bırak da çocuk açsın.
Hiç açmadık oğlum.
Hangisi?
Az önce kim açtı kanka?
O çekil sayılmıyor ya kanka.
Ben seçiyorum.
Al çek.
Ben seçiyorum. Ben ben bunu seçtim.
Öndeki.
Bunu seçtim.
Adam açsın bir tane bırak.
Ne?
Beşsin ya.
Tamam Zeybek.
Bir Türk, bak bu ceza değil ödül. Bir Türk olarak utanmayın.
Evet.
Aynen.
Arkadaşlar renkler de burada. Ali bak hile yap diyor diye deme. dört tane bir, iki, üç, dört kardeşim.
Takım ver abi.
Ben orayı sayacağım.
Karıştır.
Çeksin sayacağım.
Say.
Tamam say.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Çek can, hadi çek canımın içi, hadi canım benim.
Kayıt zaten.
Balım, yavrum.
Hepsini mavi koydum.
Ne dedin sen?
İnşallah bana gelir.
Ne dedin sen?
Bir şey demedim kanka.
İnşallah bana gelir.
Çek oradan bir mavi çıksın.
Ver.
Kardeşim.
Bırak abi.
İki mavi iki kırmızı.
Ben hileye hurdaya yokum.
Sen beni Tamam seç hadi birini.
Allah yukarıda kardeşim.
Mavi çıksın. Hadi.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Seç ver.
Ver bana, ver bana, ver bana.
Bırak Efruz açsın, bırak.
Abi dur. Aç abi. Ver bana.
Kanka mavi mavi çıkmazsa ben yapmıyorum.
Versene. Al. Mavi. Al, ne oldu?
Mavi, mavi,
Ne oldu?
Oynarım oğlum, ben Türk'üm.
mavi.
Karşılıklı
Ben Türk.
Tamam oynarsın.
gel.
Ben utanmam, Türk'üm, Türk'üm, ben utanmam.
Ne oldu? Mavi, mavi, mavi. Mavi.
Yap, yap, oyna.
Oğlum elinizi kolunuzu çekin lan.
Oyna.
Hı.
Biz Türk'üz, çık önümüzden.
İnsan içerisinde verin.
Arkadaşlar maviyle hepsini mavi yaptım, çaktırmayın.
Nereye kanka? Tam şurada yapalım.
Hemen orada deliştirdim,
Ortada yapın. Aa, farklı yer olsun.
Tamam Ali biz Türk'üz gel.
yemedi.
Zeybi orada.
Bitti kardeşim.
Şey yapacağız. Şey
Adalet budur.
Kanka, kanka hepsini mavi yaptım bu arada.
yapacağız Taha. Ali biz Türk'üz de
Tamam.
<laughs> Sıfır çaktırma.
sonra böyle yapacağız, tamam mı? Bana bak.
Utanıyorum, yeter. Gel. kırk beş saniye değil, on dakikada oynarım.
Hadi gençler.
Her zaman oynarım. Bizim minimum eğlence.
Oğlum şu an rezil oluyoruz size. Bunlar var. Gerçekten.
Twerk yap, twerk yap, twerk yap. Gel gel, çabuk gel, çabuk gel, gel, çık gel. Gel.
Oğlum.
Gel lan.
Yürüyen Zeybek, yürüyen Zeybek.
Gel gel gel.
Ali dön sırtına atlayalım.
Emir aldır oğlum mal.
Twerk yapıştır, twerk yapıştır.
Sol elini kaldır, sol elini kaldır.
Oyna lan.
Nasıl döneyim? Aa!
Aa.
Allah, gerçek eğlence.
Kaç yaşında adam?
Taha, tur atla. Bacaklarını at.
Evet evet bak bak.
At. Yap.
Sen bana ben seni taşırım.
Yap. Tuttum. Tuttum. Yap.
Kendini geri at.
Yap. Tutuyorum, tutuyorum ya.
Bacaklarım.
Tuttum. Aa dur, dur kalk. Lan tak kalk. Lan kaldırın. Lan ayağını indirsene.
Bak son bir ceza kaldı fanusta. Bence o cezayı siz yapın.
Yok kanka.
Bu ceza değildi kanka.
Oynamasaydınız oğlum, biz mi oynayın dedik.
Kanka bu zeybek mi? O zaman zeybek oynayın.
Hayır, Zeybek oynanacak.
Ne yapıyorsun? Oh!
Ali bana vurdular. Amına koydum şimdi. Gel buraya gel. Kanka pardon. Oğlum elim kırıldı lan.
Kelepçeyi koparttılar.
Oha.
Oh.
Bu ne oğlum? Çeksene şunu. Ne oldu? Nasıl oldu lan o?
Kaşım gitti.
Nasıl oluyor peki?
Göster.
Oğlum
Nasıl olunuyor peki?
Bir şey yapmadık lan, durun lan.
ben hiçbir şey yapmadım.
Bu ne kanka?
Oğlum benim elim, elim acıyor. Kanka kelepçeleri koparma, kopartma.
Tamam beyler, sakin sakin sakin.
Oğlum bir şey demedik ki ya, Allah Allah.
Kardeşime yanaşma ha.
Oğlum sikerim altını şimdi senin ha.
Şşş, tamam hepsi kavga etmeyin. Sakin olun, hepsi kavga etmeyin.
Hayırdır oğlum? Hayırdır lan?
Tamam dur.
Ben karışmıyorum.
Gel tamam. Evet arkadaşlar, video bitti. Bunu birazdan ana takacağım zaten. <laughs> Video bitti arkadaşlar. Beğenip like atmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Ve e, bu videonun ilk gösterimi katıla özel arkadaşlar. Öyle yani.
Tura yürü git.
Katıl şey yapacak yeter.
Videonuza da sokarım, altağınıza da sokarım, ebenize de sokarım.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Çöpe, oğlum çöpe attım bunları.
Videoyu like atmayı unutmayın.
Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.